Merhaba hocam.
Merhaba.
Hocam, çocuklarda özgüven ve özerk bağımsız kişilik ne zaman gelişmeye başlar?
Güzel bir soru bence. Çünkü çoğu e, yetişkin, çoğu anne baba ergenlikten sonra veya büyüyünce gelişeceğini sanıyor. Oysa ki bir buçuk yaşında gelişmeye başlıyor. Çocuklarda özerkliğe karşı kuşku utanç bir buçuk üç yaşları arasında oluşmaya başlar.
Teşekkür ederiz hocam. Diğer sorumuz, peki bir buçuk altı yaşlar arasında bağımsız ve kendine güvenen bir çocuk için anne babalar ne yapmalılar?
Bir buçuk yaşında çocuk e, yürümeye başladıktan sonra, tuvalet eğitimi yavaş yavaş olmaya başladıktan sonra temel nokta şudur. Çocuk ben yapabiliyorum demeye başlar ve ben yapabiliyorum diyen çocuğa eğer yaşına uygun sorumluluk verilirse, örneğin işte koltuğa çıkmaya çalışıyor, çocuk bırakın çıksın, yapabiliyorum duygusunu yaşasın veya işte yemek yiyor, e, bırakın eline kaşık alsın, e, dökülse saçılırsa o yemeğini yesin. Çocuk yemek yediğinde, koltuğa çıktığında, kendi başına yürüdüğünde ben yapabiliyorum duygusunu yaşar ve özerklik, bağımsızlık duygusu, kendine güven duygusu gelişir. Bunun tam tersi, eğer aşırı korumacı veya mükemmeliyetçi bir tutumla çocuğun yemek yemesine izin vermezsiniz. Şimdi aman aman aç kalır veya işte ama şimdi düşecek, yok koltuğa çıkamaz gibi gerekçelerle engellenirse çocuk herhalde ben tek başıma yemek yiyemem, herhalde ben işte kendi başıma yürüyemem veya ben galiba ben düşerim gibi sorularla kendinden şüphe etmeye başlar, kendine güvensiz olur ve e, annesine babasına aşırı bağımlı bir kişinin temelleri atılır.
Teşekkür ederiz hocam. Bir diğer merak edilen sorumuz ise özerk ve kendine güvenen bir çocuk gelişimi için en olumlu, en olumlu ve en olumsuz ebeveyn tutumu hangileridir?
Önce en olumluyu söyleyelim. En olumlu tabii ki demokratik ebeveyn tutumu. E, demokratik ebeveyn tutumu ile ilgili bence ayrı bir video çekmemiz lazım hocam. E, en olumsuzsa aşırı korumacı ebeveyn tutumu. Az önce dediğimiz gibi aşırı korumacı ebeveynler çocuklarının kendi başlarına bir şey yapması izin vermedikleri için bir buçuk yaşa itibaren olumsuz ebeveyn tutumu olarak kabul edilir.
Faydalı bilgileriniz için teşekkür ederiz hocam. İyi günler.